Bugün sizlerle birlikte kuzenimle beraber, yani kankamla beraber fashion oyununa girdik. Kanka hadi gel.
Kanka, evet arkadaşlar, merhaba. Kanka sen şu an yapıyorsun.
Kanka ben şimdi başladım çünkü e, başladım. Ya güzel bir şey seçeceğim ya. Güzel bir şey koymamışlar. Çok az süre var ya.
Ben ne
Çok az, çok az, çok az. Sürem çok az.
Benim de çok az ama ne yapacağım şu an?
Ben şu an kombinimi yapmaktayım. Arkadaşlar. Hemen şuradan bir şapka alacağım.
Ben kombinimi yapamıyorum.
Neden? Koş koş koş, yüz alalım arkadaşlar. Çünkü aşırı az saniye kaldı. Videoya başladığımda zaten gördüğünüz az saniye vardı. O zamandan beridir yani. Kaç tane? bir, iki, üç, dört. üç, dört. Son bir tane daha şey alacağım. Aa, çok az saniye kaldı. İnsanca bir kombin yapmak istiyorum. Bu yüzden ten rengimi ayarlayacağım.
Ben kesinlikle sonuncu oldum çünkü kombin yapamadım. Ve yirmi saniyen, ay on saniyen kaldı.
Kanka ben ten rengi mahvettim, simsiyah oldum dermişim. Ten rengimi değiştirdim, ben kombinimi bitirdim. İnsanca da bir kombin yaptım. Bitti, süre bitti. Bakalım.
Kanka nasıl kıyafet yapılıyor ben onu bilmiyorum.
Kanka ben seçtim ki bitti şu an. Süre bitti. Bu kimmiş? Bu tanınmadık birisi. Kanka bir şey diyeceğim. Ben gelince veya sen gelince birbirimize beş yıldız vereceğiz. Tamam mı?
Kanka emin misin? Benim kombinim yok.
Hayır kanka, beş yıldız vereceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Bu sen değilsin. Senin ismin daha kısa.
Evet.
Bu kız, ben hiçbirine puan vermiyorum şu an.
Ben bir tanesine bir yıldız verdim.
Ben beğenmiyorum çünkü. Nurhan. O ne lan? <laughs> Nurhan. Nuru muydu o lan? Nurmuş tamam. Bu kız Robux'lu. Nurhan bakacağım.
Aynen.
Evet, Robux'lu. Mahsa. Mahsa'yı masa anladım biliyor musun?
Ben de <laughs> masa geliyor.
Ben hiçbirine puan vermiyorum.
Hiçbiri güzel.
Kanka ben geldim, bana beş puan vermeyi unutma.
Ben geliyorum. Sen de Robux'lusun.
Evet, benim de yürüyüşüm seksen Robux'luk bir yürüyüş. Az önce gelen Nurhan'ın yürü Nurhan mıydı? Evet, Nurhan'da onun yürüyüşü de seksen Robux. beş verdim. Kanka valla çok güzel olmuşsun, yemin ediyorum. İngiltere kraliçesi ya. İngiltere kraliçesi.
<laughs>
Bakalım ki ya. Oha, ikinci olmuşum. İkinci oldum, ikinci. İkinci oldum, ikinci. İkinci. Kanka sen de dördüncü olmuşsun on puanla.
Maalesef.
Mahsa'yı beğenmemiştik. Mahsa sonuncu olmuş.
<laughs> Kanka ben nasıl karak şey yapacağım? Kıyafet.
Şu an değil ki. Oh kanka, seni devirdim. Neyse arkadaşlar, bir bölümlük bir video çektim. Kısa bir video çektim arkadaşlar. Gel kanka, şuradan videoyu kapat kapatalım. Şurada. Gel yanıma. Arkadaşlar kısa bir video çektim biliyorum. Ee, ama hepinizi çok seviyorum. İngiltere Kraliçesi ile beraber hepinize bay bay diyorum.
Bay bay.